Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Şu anda Dubai'nin, hatta belki de dünyanın en büyük otomobil organizasyonuna geldim. Şu arkamda gördüğünüz alanda üç bin adet araba var. Ya tabii ki hepsini saymaya çalışmayacağız. Hepsine bakmaya çalışmayacağız ama çok inanılmaz arabalar olduğunu biliyorum. İçeriye gireceğiz, arabaları gezeceğiz. Birkaç kişiden rica edeceğiz, çalıştıracağız, inceleyeceğiz, mıncıklayacağız. Ama size iddia ediyorum inanılmaz arabalar göreceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bak mesela giriş böyle, hemen yanımda arabalar var. Bak. Bu ne abi? Carrera R S. McLaren'in güzelliği. Abi çok enteresan bir yere geldik. S L, bir S L daha. Bence bunlar normal. İçeri girince işler değişecek. Hava arıyor. Bak abi. Hayırlısı be. Maşallah geldikçe geliyorlar abi. Sen de bin beygir üstü değilsen ben de bir şey bilmiyorum ya. Aha bu geçen herkesi parçalayan araba değil miydi? G T üç, R S. Şimdi içeride muhtemelen birçok tanıdık yüzü de göreceğiz. Özellikle Ahmet Amler burada. İşte sürekli araba aldığımız Ahmet. Bir saniye abi, bir araba gördüm. Bir dakika. Çok özür diliyorum. Tam konuşurken konuşmam bölündü. Şimdi arabayı göstereceğim ama Dallara şöyle, Dallara Indy yarışlarının Formula iki, Formula üç, daha birçok yarışın resmi yarış arabası üreticisi. Hemen gösteriyorum arabayı, çok acayip. Abi bak, Dallara'nın kendi ürettiği yarış arabası. Hale bak ya. Mesela ben Dallara'nın arabasını hayatta görmemiştim. Şuna bak. Hemen gösteriyorum. Her yer karbon. Şöyle. Full karbon zaten. Abi bunun da camı tavanı yok. Başka bir Dallara daha. Yani inanılmaz. Gel hemen içine bakalım. Yine full karbon. Bak yine gösteriyorum sana. Muhteşem gözüküyor. Bir de içine bakalım. Abi ben ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim. Şunun güzelliğine bak ya. Of. Şu da orada gördüğümüzün expose karbon olanı. Harika. İçinin trimi çok iyi ya. Biraz adamlardan bilgi mi alsak ya? Aha bunda bir dakika, aynısı değil. Özür diliyorum sizden. Şöyle. Bunun camı var çünkü. Tavanı yok ama camı var. Şimdi doğru bilgiyi aldım Dallara'da. Dedim ki ne makine kullanıyorsun? Beygir gücün ne? Beygir gücüm hiç önemli değil dedi. Araba dedi sekiz yüz elli kilo dedi. Barchetta modeliymiş bu. Oradaki kupe modeli, oradaki de Spider modeli. Şimdi Barchetta'da abi şu arkada gördüğün kanat sekiz yüz elli kilo downforce veriyor. Araba zaten sekiz yüz elli kilo. Maksimumda sekiz yüz elli kilo downforce inanılmaz bir şey. iki nokta üç EcoBoost makine var üzerinde Ford. Bu kupenin kapıları sökülebiliyor. Oraya hemen görüntüsünü koyuyorum. Demin baba söktü. İstersen diyor arabayı Spider yapabiliyorsun diyor. Kapıları falan almazsan diyor bu Spider oluyor. Ya da diyor Barchetta modelini alıyorsun diyor. Abla evet. Peki Dominic Toretto musun? Dur bir dakika abi. Orada bir dört yüz otuz Scuderia var. O çalıştı. Ama neyse dur. Neyse abi. Kon- Ulan bütün konsantrasyonumu bitirdim be. Şöyle diyeyim. bin dokuz yüz yetmiş Dodge Charger'ın güzelliğine bakar mısın ya? Abi çok efsane bir araba bu arada. Bayılıyorum. Hemen şöyle bir şey göstereyim. Bunun bu arada Reels'ı vardı biliyorsunuz. Şöyle.
Abi iki yüz doksan dokuz bin dirhem. Yani nedir abi? üç milyon T L'ymiş arabanın fiyatı ama harika ya. Demin dayı şu R sekizi çalıştırdı. Hemen dedim şöyle bir geleyim bakayım. Neler oluyor? Şöyle gösteriyorum. Oo, bir saniye. Bir saniye abi. Bir normal değil. Şöyle göstereyim makinayı. Hop. Baba turbolamış R sekizi. Kral neler yaptın sen ya? Yani tam kafayı yemelik ya. Aha bir dakika. Bak Sierra Cosworth. Ne olursa olsun bence çok değerli bir araba ya. Çok iyi. Hemen geldim. M dört Comp. Bu arada etrafı gösteriyorum. Hınca hınç dolu. Ve abi böyle gidiyor kilometrelerce yani. Devam edelim abi. R X yedi. Devam ediyorum. Yine R X yedi. Bak burada harika bir Bentley Continental Coupe var. Yanlışsam düzeltin. Porsche R S. Bir E kırk altı M üç var Air'lı ama yani abi bilmiyorum be. E kırk altıya ben bunun yapılmasına karşıyım ya. Yani tamam enteresan gözüküyor ama bilmiyorum be, yazık. Ne diyorsunuz? Gerek yok yani. Hani bütün özelliğini, bütün klasikliğini kaybediyor çünkü bu araba çok ciddi bir klasik olacak. Bak mesela aşırı enteresan bir arabadır. El Camino S S. El Camino'lar bu <laughs> Meksikalı işçiler kullanırdı bunu. Arkasını görüyorsun. Pick-up değil, arabanın pick-up olmuş versiyonu. Gerçek bu arabalar yani. Bayağı enteresan araba ya. Mesela bu G T A'da falan var bunlar. Şimdi Alfa'ları gördüm burada ama şöyle enteresan bir şey var. M V Agusta Super Veloce. Bak motordan anlamam ama bu iyi bir şey, onu biliyorum yani. Şöyle göstereyim. Harika bir şey ya. Üf. Müthiş. Süper enteresan Honda'lar buldum. Integra Type R harika. Sonra burada böyle bir şey var abi. Bir tık yolunu kaybetmiş gibi. Şuna bakar mısın? El kadar Honda. Ben ilk defa görüyorum bunu. Ufacık bir şey yani. Mazda M X beş. Oo, evet. Dodge Charger yine. Ama abi bak iyi ki açık şunun şu kaputu. Güzelliğe bakar mısın ya? Abi bir de rengi kes. Çok iyi. Şöyle geldim. G M C Typhoon. Yani bu araba hakikaten gerçekten modern bir klasik oldu. Biliyorsunuz bu arabalar iki çeker. Tamamen kalkış için, yani düzlükte böyle herkesin içinden geçmek için zamanında yapılmış arabalar. Çok da değerli. Benim babamda vardı bu. Typhoon'umuz vardı. Hep aklımda kalmış bir araba. O yüzden benim için çok özel. Ve şunun güzelliğine bakar mısın ya? Abi çok çok özel bir araba bu ya. Şöyle. Yani hani Taha ile beraberiz. Taha dedi ki abi farkındaysan sadece kaputu açmış zaten dedi. Yani kaputun içine baktığın zaman abi şöyle bir, bu ne oğlum? Böyle bir turbo var mı iki J Z ama yani net bin plus zaten ama çok acayip ya. Abi bu araba çok enteresan bir araba bu Supra ya. Yani bir G T arabası üretilip nasıl böyle bir hale geldi onu ben de bilmiyorum ama güzel be. Evet dayıdan rica ettik bir de çalıştırdı. Hop şöyle göstereyim. Gel bir de arkasına gidelim, egzozunu duyalım ya. Ta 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 ta.
Arkadaşlar şimdi şu arabayı gördük, tamam mı? Etrafında dolaşıyoruz deminden beri. Baba yüzümüze bakma, tamam mı? Ondan sonra şu iki tane kız geldi abi. Tamam mı? Şunlar geldi. Dedi ki arkadaşlar dedi içine girmek ister misiniz filan. Oğlum ben on dakikadır arabayı inceliyorum. Bana hiçbir şey sormadın. Dangalak. Neyse sonuç olarak araba Shelby Daytona ama babayla konuştum. Replika abi. Komple modernize etmiş. Ama dayıya biraz şey olduğum için pas geçiyorum. Mesela burada McLaren'ler var. yedi yüz yirmi S. Güzel. Bu ne? Artura mı? Neyse yani sonuç olarak bunlara bakmıyorsun abi. Çünkü şöyle söyleyeyim. Mesela bence şu araba daha çekici yani. Anladın mı? Arkadan motorlu üç litre. Çok çok iyi ya. Clio V altı gerçekten çok da değerli bir araba. Mesela şu daha çekici bana göre. Ondan sonra Cobra büyük ihtimalle replikadır bu. Ama yine de çok iyi yani Cobra. Bak abi. üç yüz S L Gullwing. Şöyle geçiyorum. İçinin güzelliğine bakar mısın? Abi o kumaş, renkler. Biliyorsunuz bu direksiyon şöyle içeri doğru kıvrılıyor. Ondan sonra kullanacağın zaman tak diye böyle öne alıyorsun. Çok güzel. Bak abi ya bu da çok özel. Alfa Romeo sekiz C. İnanılmaz bir araba. Üzerinde şöyle söyleyeyim dört yedi Ferrari motoru var. Ve çok limit yani beş yüz adet üretildi. Mesela bu araba da inanılmaz derecede değerli. Şöyle gösteriyorum. Hakikaten çok enteresan arabalar var ya. Hem tek kapı hem kabrio G kasa. Şöyle gösteriyorum. Hakikaten çok uzun zamandır görmediğimiz arabalar var ya. Final Edition iki yüz. Demek ki nedir? iki yüz adet üretilmiş. Şöyle bir de içini göstereyim sana. Bak abi içinin güzelliğine bak. Harika. K T M X-Bow. Yani bu da çok enteresan bir araba. K T M, K T M böyle garip arabalar yapıyor. Bunun şöyle uç, uzay gemisi gibi şu şöyle kalkıyor abi. Böyle öne geliyor. Ondan sonra içine biniyorsun, kapanıyor. Bunun Reels'i yakında gelecek. Ama şöyle hemen bir etrafında gezeyim. Bak jantları kes. Sevdim. Şurada bir iki bin iki T I gördüm. Malum bu arabadan bizde vardı. Hatta bunun bir örneğiyle de Cem Bölükbaşı'yla piste çıkmıştık. Öyle bir <laughs> videomuz da vardı o zaman. Çok tatlı arabaydı ya. Sonra ağaca çarptı. Şimdi Dubai'de çok ünlü bir garaj var. Z S Garaj. Şöyle göstereyim. Bu abi garajı falan yani. Garajı var diyorum ama abinin koleksiyonu var. Mesela bak Renault beş Turbo. Çok efsane. Kendisinden rica ettim. Şu arabalarınızı bir verin de birkaç, biraz Reels çekelim diye. Bak Renault beş Turbosu var. Bak yine bir Renault. Şöyle gösteriyorum. İnanılmaz. Bak Alpine. Harika ya. İçini göstereyim. Bu arabaların hepsinin detaylı Reels'larını çekeceğiz abi. Demin konuştuk çünkü kendisiyle. Bak dayı orada gözlüklü. Bakar mısın? Full karbon B M W M bin R R. Şöyle gösteriyorum. Harika ya. Abi burada motora da doyduk ya. Müthiş. Bak bu da S elli beşin en güzel kasası ya. Yani şöyle göstereyim. S kasa A M G'nin en güzel kasası. S elli beş. Güzelliğe bak. Ya arkadaşlar o kadar çok enteresan araba var ki. Biliyorum abi niye şunu göstermedin, niye bunu göstermedin çok diyeceksiniz ama abi yani ne diyeyim? Bak Alpine. Aha ama bu Le Mans Edition. Bunun da videosu var kanalda.
Şimdi arkadaşlar yeni M beş anahtarını da aldık. Yakışıklı duruyor be. Beyaza siyah. Güzel olmuş. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Bazen kafalar karışır. Şu büyüklüğe bakar mısın hava girişlerinin? Kaçak göçmen taşırsın yani. Çok hoş gözüküyor. Yalnız iki buçuk tonluk M arabası olur mu? Onu tam bilemiyorum abi. Şöyle bir de bütün etrafını gezelim. Bir de içini göstereceğim. Bak burada ne var? Şarj kapağı var. Çünkü hibrit. Buradan şarj ediyorsun. İçini de gösteriyorum. Bir dakika. Hop. Uf. İçi de nefis be. Tabii test etmeden bilemeyiz iki buçuk tonluk M arabası olur mu? Ama eninde sonunda test edeceğiz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. En iyilerini seçmeye çalışıyorum. Yani en daha önce görmediğimiz arabaları seçmeye çalışıyorum. Mesela o nadir arabalardan bir tanesi Saleen S yedi. Üzerinde twin turbo yedi yüz küsür beygirlik makine olması lazım ama kapılara filan bakar mısın? Bak kapıların açılışına bak. Arkasının uzunluğuna bak. Amerikan malıdır bu. İçini de göstereyim sana. Şöyle. Tabii eski ama olsun. Farklı otomobil. Saleen S yedi. Siyah Purosangue var orada. Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Yağmur geliyor arkadaşlar. O yüzden herkes manyak gibi arabaları saklıyor. Bak Monza S P bir. Şöyle gösteriyorum. Bu arada Pupil'in yerindeyiz. Pupil'de de çok acayip arabalar var. Bak dokuz yüz on sekiz Spider, Carrera G T. Of of of. Şöyle gösterdim. on iki çilindiri. Geçen gün Reels'ını çekmiştik. Lamborghini Sian. Bunu da biliyorsunuz halıyla şarj olan McLaren. Rengin güzelliğine bak ya. Bu araba çok özel bir araba. Çok fazla anlattım. Diğer videolarda görürsünüz. Özel videosu da var. Abi yağmur sıkıntı oldu be. Hale bak. Yandık ha. Tabii ki Bugatti'siz böyle bir event olmaz. Chiron Super Sport. Bak. Görüyor musun? Bir bunun detaylı videosu yok sanıyorum. Diğerlerinin hepsinin var. Oo bak orada Pure Sport var. Şöyle. Sarı ama güzel bir sarı değil bu. Chiron Pure Sport. Şöyle. Bunların hep detaylı videoları kanalda var arkadaşlar biliyorsunuz. Jantların güzelliği peki. Abi bunların hepsini tek tek seçiyorsun biliyorsun değil mi? Pontiac G T O'nun güzelliğine bakar mısın ya? Abi bu da çok efsane. Harika bir araba. Bu arada bunun da bir videosu var. Örsan'la çekmiştik. Bir de şunlar kare kasa. Sierra, G M C Sierra. Bunlar da aşırı derecede popüler oldu ve inanılmaz fiyatlara gidiyor Amerika'da yani. Bu da özel abi. Dodge Viper G T S. Of. Şunun bir videosu kısmet olur mu be?
Güzelliğe bak. Çok efsane araba ya. Yani V on, doksanların V on manyaklığı zamanında üretilmiş arabalardan. Çok çok acayip. Aston Martin Valkyrie. Yani çok acayip. Herhalde Aston Martin'in en manyak arabası olabilir yani. Bunun da detaylı incelemesi bir Reels olarak var Instagram'da. Şöyle göstereyim. Bak kulaklıkları görüyor musun? O kadar gürültülü ki içerisi. Kulaklıklar var. Full karbon. Nefis bir araba ya. Arkadaşlar Ford Model A bin dokuz yüz yirmi dokuz Hot Rod yapmış. Makineyi kes. Bakar mısın şuna? Şöyle. Bu arada araba o kadar alçak ki yani benim belime falan geliyor. Öyle söyleyeyim. Hareketlere falan manyaklık. İçini kes. Oo. Şuna bak. Güzel. Bak abi. Kilim şart ya. Şöyle göstereyim. Mercedes'in üstünü ipek halısıyla örtmüş baba. Kral. Y altmış Super Safari. Ben de yeri ayrı Nissan Patrol'ün ya. Yani bunlar çok manyak arabalar biliyorsunuz. Artık anlata anlata bitiremiyorum ama çok yakışıklı. Şimdi Ferrari'leri görmeden olmaz. S F doksan, üç yüz elli beş Challenge, sekiz yüz on iki. Şöyle geldim. Bak bu özel ya, Super Amerika. Bunun en büyük özelliği şu tavanının açılması. Şöyle göstereyim abi. Bak bu tavan böyle lap diye arkaya kalkıyor. Bulursam videosunu koyayım. Süper Amerika enteresan arabadır. Eldorado. Arkadaşlar diyorum ki ulan videoyu kapatacağım, yağmur yağıyor, videoyu kapatacağım filan falan ama kapatamıyorum abi. Olmuyor yani. Çünkü her seferinde bir değişiklik daha görüyorum yani. Bak mesela şöyle göstereyim. Jaguar E-Type. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Müzelerde filan sergilenen dünyanın en yakışıklı arabalarından bir tanesi seçilen Jaguar E-Type. Hakikaten de yakışıklı ya. Yani Jaguar nereden nereye geldi be? Şunlardan pembe logoya döndüler. Pembe arabalara döndüler. Yani çok üzücü ya. G R Yaris. Oo, ne yaptın baba ya? Harika ya. Bu da çok enteresan bir araba abi. Ya şu araba Türkiye'ye gelmedi. Makine, motor sıkıntısı var yani. Hani vergisi tutmuyor ama çok acayip. R otuz dört. Bir R otuz dört daha. E bir R otuz dört daha. Çok iyi abi. Aha her yerim G T R'mış ya. Dur bir saniye. Ama spek spek yani. Seç beğen al spekini. Arkadaşlar anlat anlat bitmez. Yani hakikaten çok acayip arabalar gördük. Bayıldım. Gerçekten bu videoda gördüğünüz en favori arabanız hangisi? Onu da aşağı yazın. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya tam çıkacaktım. Hatta mikrofonu falan da söktüm. Daytona S P üç ya. Yani Allah'ım ya Rabbim şuna bakar mısın ya? Çıldırmalık egzozları filan kes. Yani bunu da ilk defa görüyorum bu arada dünya gözüyle. İnşallah bunun da bir Reels'ı nasip olur ama şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ferrari'nin ürettiği en güzel arabalardan bir tanesi olabilir. Son dönem, son dönem.
Baksana şuna. Harika.